Neden kimsenin Antarktika'ya gitmesine izin verilmiyor? Dünya devletlerinin büyük bir sırrı var ve bu sır Antarktika'nın beş kilometre derinliğindeki buzların altında saklı. Burası gezegenin en amansız, en ıssız ve en az keşfedilmiş kıtası. Ancak garip olan şu ki, oraya elinizi kolunuzu sallayıp gitmenize izin yok. Peki neden? Ülkeler bu devasa buz çölünü neden gizli bir hazine gibi koruyor? Cevap, sandığınızdan çok daha eski haritalarda gizli olabilir. Milattan sonra yüzüncü yıllarda yaşayan Bilge Batlamyus, daha kimse oraya gitmemişken güneyin bilinmeyen topraklarından bahsetmişti. Sadece o değil, bin beş yüz on üçte Piri Reis ve bin beş yüz otuz birde Orontius Finaeus, Antarktika'yı henüz buzlarla kaplanmamış haliyle haritalarına kazıdı. İşin en ürpertici yanı ise bin beş yüz otuz bir tarihli haritadaki kıta şeklinin insanlığın ancak bin dokuz yüz doksanlarda yüksek teknolojiyle görebildiği buzsuz Antarktika görüntüsüne olan şaşırtıcı benzerliği. Profesör Charles Hapgood bu gizemi yer kabuğu yer değiştirmesi teorisiyle açıklamaya çalıştı. Ona göre Antarktika bir zamanlar çok daha ılıman bir yerdi ve üzerinde gelişmiş bir medeniyet yaşıyordu. on iki bin yıl önce yaşanan büyük bir felaketle kıta güneye kaydı ve her şey aniden dondu. Bu iddia size uçuk gelebilir ama kıtaların hareket ettiği gerçeği de bir zamanlar deli saçması olarak görülüyordu. Nazilerin bölgeye yaptığı gizli seferler, Amiral Byrd'ün dört bin askerle düzenlediği High Jump operasyonu ve ardından bin dokuz yüz elli dokuzda on iki ülkenin alelacele imzaladığı o meşhur antlaşma. Herkes orada ne saklanıyor diye sorarken, gerçekler bazen komplo teorilerinden daha büyüktür. Antarktika'da sadece Ross Denizi'nde bile elli milyar varil petrol olduğu tahmin ediliyor. Yani o yasaklar sadece penguenleri korumak için değil, dünyayı bir üçüncü Dünya Savaşı'ndan uzak tutmak için de olabilir. Bugün uydularda görünen piramit şekilleri ve devasa mağara girişleri hala tartışılsa da bir gerçek değişmiyor. Antarktika'nın yüzde doksan sekizi hala keşfedilmeyi bekleyen karanlık bir kutu. Belki de küresel ısınma bir gün o buzları tamamen erittiğinde insanlık tarihini en baştan yazmamız gerekecek. Sizce devletler bizden bir şeyler mi saklıyor? Yoksa bu devasa buz çölü sadece tehlikeli olduğu için mi yasak? Yorumlarda tartışalım.